2025 model 4 otomobil fuarında tanıtıldı ve makyaj operasyonundan geçti. Bu yenilenmeyle birlikte hem tasarım hem de teknolojik özelliklerde önemli güncellemeler sunuyor. Tasarım ve dış görünüm. 2025 4 daha modern ve dikkat çekici bir görünüme kavuştu. Ön tasarımda neyin yeni tasarım dilini yansıtan değişiklikler göze çarpıyor. Daha keskin hatlar, yeniden tasarlanan farlar ve ızgara araca daha dinamik bir hava katıyor. Arka kısımda da stop lambaları ve tamponda yapılan güncellemeler aracın genel görünümünü tazeliyor. İç mekan ve konfor. İç mekanda da yenilikler mevcut. Özellikle koltuklar daha fazla konfor ve destek sunuyor. 10 inçlik dokunmatik multimedya ekranı ve 7 inçlik dijital gösterge paneli sürücüye daha iyi bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. Malzeme kalitesi ve işçilik de artırılmış durumda. Elektrikli motor ve performans. 2025 4'te iki farklı elektrikli motor seçeneği sunuluyor. 134 beygir gücü ve 50 batarya ile 355 km menzil, 155 beygir gücü ve 54 batarya ile 415 km menzil. Bu motorlar araca yeterli performansı ve menzili sağlıyor. Hızlı şarj özelliği sayesinde batarya kısa sürede şarj edilebiliyor. Hibrit seçeneği, elektrikli 4'ün yanı sıra 2025 4'te yeni bir 136 beygir gücünde 48 volt hibrit motor seçeneği de sunuluyor. Bu motor, daha verimli bir sürüş deneyimi sunmayı hedefliyor. Teknoloji ve donanım. 2025 4 ve donanım özelliklerine sahip. Araçta dokunmatik ekranlı bilgi eğlence sistemi, navigasyon, CarPlay ve desteği, kablosuz şarj ve çeşitli güvenlik sistemleri bulunuyor. Sürüş deneyimi 4, sessiz ve konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Elektrik motorunun lineer akselerasyonu sayesinde şehir içinde rahatça hızlanmak mümkün, yumuşatılmış şasi ve yalıtım alanındaki eklemeler sayesinde sürüş konforu daha da artırılmış. Sonuç: 2025 4, yenilenen tasarımı, geliştirilmiş iç mekanı, daha güçlü motor seçenekleri ve teknolojik özellikleriyle dikkat çekiyor. Elektrikli otomobil düşünenler için bir seçenek olmaya devam ediyor.